Oo, helal olsun vallahi, erkek adammış.
Patladı ve sıkıntıdan kaç gündür. Ben de olsam kırardım vallahi. Aferin.
3 günde 30 paket sigara içmiş.
Kendini aşağı mı atacaksın Cafer amca?
Yok aslında, niye kendini alsın? Şöyle durun yalnız Gül. Tahtaları kafamıza atabilir ama.
Ama çekil şöyle, kafanı mı kırtacaksın salak salak?
Benim adım Cemil. Kimsenin esiri değilim ben. Cemillere öyle tahta perde mahta perde sökmez. Kırdım işte.
Ne yapıyor yine o baykuş?
Cemil Bey amca Herkül gibi penceredeki bütün tahtaları kırdı.
Ha, intihar falan etmesin de.
Yok amcacığım öyle değil. O da senin gibi karısına kızmış.
Ne konuşuyorsun sen öyle aptal aptal? Al köpeğini git şuradan hadi.
İşte hepinizin önünde söylüyorum. O içerideki Sevim Hanım da duysun.
Aa, aman Gül, al kızları kaç, atıyor.
Aman aman çekilin. Ne yapacağı belli olmaz o ayyaşın. Bak hala dikiliyor. Çekilsene şuradan evladım.
Yeni yılda yepyeni bir Cemil göreceksiniz karşınızda. 2000'li yıllara hazırlanıyorum. Savulun, dağıttım, parçaladım gördünüz.
Helal olsun.
O kadar. Parçalarım. Benim adım Cemil.
Ah Halis! Oh mein Gott! Ne oldu öyle yavrum?
Cemil amca penceresini kırdı anne. Öyle güzel ki karısına sinirlenmiş.
Aa, sen de orada duruyor musun yavrum? Ya kafana bir şey gelse Allah korusun?
Söylüyoruz ama efendim dinlemiyor ki oğlunuz.
Dinler efendim, benim oğlum büyüklerinin sözünü dinler. Hadi yavrum Halis, al abadiyi git. Hadi.
Gidiyorum anneciğim.
Aman aman bahçeyi falan kirletmeden hadi yallah.
Aa, yallah yok efendim. Terbiyeli köpek o, kirletmez. Kirletse bile bakın faraşımız süpürgemiz elimizde. Biz pisliğimizi topluyoruz.
Aman size de bir şey söylenmiyor Alaman bozuntuları. Cafer.
Buyurun.
Toplayın şunları koyun bir köşeye.
Baş üstüne. Yardım et Gül.
Yeşim hadi kızım sen geç kalma okuluna.
Koy şunları da çantana kızım.
Zır deli bu adam. Çok tehlikeli. Tutmalı bir zabıt doğru tımarhaneye.
Hadi kızım hadi. Başladı yine zaptı.
Genel kurul var ya, bırakıyormuş yöneticiliği.
Aman defolsun.
Yok Gül, bırakır mı o domuz? Taktik taktik.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Yok canım, ne gizlisi. Baykuş baykuş. Deli hakikaten. 3 günde 30 paket sigara içmiş.
Cafer!
Niye geldi bu saatte? Buyurun.
Cafer gel koçum.
Al şunları. Akşam nevaresi. Vatandaş kuracak çilingirini.
Afiyet olsun.
Bekarlık sultanlıktır koçum. Yaramaz bize öyle evlilik vasiyetleri.
Tabii canım, alışmışsın. Yapamazsın sen öyle vır vır dır dır.
Yapamam koçum. Vatandaş kafasını dinleyecek. Şimdi bir salata bir turşu Allah ne verdiyse.
Oh, pastırma, peynir, açarsın rakında bey gibi.
O kadar. Ha geldi mi senin yanına Çarklı köyden?
Aman geldi. Bir havalar.
Ona zenginlik yaramamış koçum. Kaykılmış biraz.
Kaykıldı kaykıldı. Ne güzel söyledin.
Almış genç hanımı da.
Bütün hainlik onun başının altından çıkıyor zaten Yavuz Bey. Büyük adamsın.
Bak biz niye düşmedik o tuzağa? Attın mı imzayı? Esirsin. Ha komşum ne yaptı? Gitti mi hastaneye?
Gittiler. Bir şey yok canım. Yönetimi bırakmamak için manevra.
Vatandaş yemesin numaraları. İndireceğiz. Ama bu hafta ama gelecek hafta.
Ah Yavuz Bey, o günleri bir görebilsek.
Göreceksin koçum. Vatandaş oylarıyla devirecek. Tamamen demokratik. Asansör yapıldı mı?
Yaptı bu sabah Davut Usta. Bir şey de yokmuş. Boşuna. Vızır vızır çalışıyor.
Yapma be. Boşuna kırdık o zaman komşumun kalbini. Olmadı.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk komşum, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Babacığım katil katil. Katil amcan hararetle öper seni yavru. Komşum asansör yapılmış.
Yapıldı efendim, buyurun. Hiç değdi mi birbirimizi kırdığımıza, bakın vızır vızır.
Pardon komşum, olmadı, haklısın. Benim de kafamın karışık günlerine denk geldi.
Olur efendim, olur. İnsanlık hali, hepimizin derdi başka.
Tabii canım, insanlık. <laughs>
Karışma sen lafa, biz konuşuyoruz.
Karışma koçum. Giriyor mu asansör?
Yolda. Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Teyzeciğim hürmet ederim.
Nerede kaldınız efendim?
Bırakmadılar efendim, oturduk biraz. Anneciğime de likör ikram ettiler.
Oh yarasın.
Likör mü? Sarhoş mu yoksa?
Hayır efendim, yok bir şey.
Koçum ver şu nevarimizi.
Getirseydim efendim.
Taşırım taşırım ver.
Buyurun.
Maşallah evladım. Yukarıdaki Almancıların oğlu musun sen?
Hoppala, bir şey yok dediniz ama.
Katil anneciğim, katil. Yavuz Bey, horozu var hani.
O ne biçim söz efendim? Adamın yüzüne karşı. Siz de mi içtiniz likörleri?
Katil komşum katil. Rahat ol. Vatandaş lakabını biliyor. Teyzeciğim hürmetler. Ben babamın oğlu katil.
Allah bağışlasın evladım.
Buyurun, iyi akşamlar.
Ha şöyle rahat rahat binelim asansörümüze.
Sefa ile efendim, sefa ile iyi akşamlar.
Kapat koçum, havalanalım.
Buyurun.
Oh, şunu da gördüm ya. Nasıl verdim ağzının payını ama.
Helal olsun.
Cafer! Kaldık Cafer!
Anam kaldı.
Tüh! Allah kahretsin, ne yapacağız şimdi?
Cafer çıkarın beni buradan! Koçum! Hop! Duyuyor musunuz beni?
Eyvah eyvah, koş! Tepemize biner şimdi haydut, koş! Kayış çıktı yine.
Cafer!
Anam! Parçalar beni vallahi.
Hadi efendim, kaçırmayalım Şükrü Bey'i.
Ne yapalım efendim? Kaçarsa kaçar. Uçacak mıyız? Tutarız bir taksi.
Taksi mi? Kaç lira yazıyor buradan askeri hastaneye, haberiniz var mı efendim? Yine zam geldi.
Çok mu kalacaksınız hastanede Ayla?
Hayır anneciğim. Yatmaya gitmiyoruz. Birkaç saat. Sabri Bey kan verecek.
Ne dedin, kan mı dedin?
Kan efendim, evet. Damardan alıyorlar, bir şey değil. Tahlillerim yapılacak. Raporlar tamam inşallah Ayla Hanım.
Tamam efendim, aldım. Hepsi içinde.
Elektro da burada. Büyük hanımı bırakırım ben baykuşlara. Asansörümüz yapıldı çok şükür.
Doktor hanım baktı ya evladım, niye hastaneye gidiyorsunuz?
O söyledi anneciğim. Bir şey yok da içimiz rahat olsun diye. Kontrol, kontrol. Para da vermiyoruz emekli sandığından.
Hadi efendim, kaçıracağız şimdi Şükrü Bey'i. Akşamdan beri bu 50. açıklama. Fenalık geldi vallahi.
Soruyor efendim. Merak ediyor sizin sağlığınızı kadıncağız. Fena mı?
İnşallah bir şeyin yoktur evladım. Güle güle gider gelirsin.
Yok anneciğim yok. Merak etmeyin. Kontrol.
Rahmetli babana da böyle bir şey yok, bir şey yok dediydi doktorlar.
Tamam, küt diye gitti anladık. Yollayacak beni de rahmetlinin yanına ne yapıp yapıp.
Aa! Tontoş kızım. Biz gidiyoruz. Biraz yalnız kalacaksın ama. Anneannesiyle onu da mı Sevim Hanımlara bıraksaydık Sabri Bey?
Allah Allah! Kedi bu efendim. Ne iş var misafirlikte? Yılanmaya gitmiyoruz. İşte dedesi de burada.
Babanlar az sonra geliyor Gül. Asımlar karşılayacak.
Aman gelsinler, ne yapayım?
Sabri Beyler hastaneye gidince fırsattır. Bir uğrayayım hoş geldine. Bakalım ne getirdiler.
Sana mı getirdiler?
Olsun canım. Biraz bulgur, tarhana. Hı?
Aman hiç tenezzül etme ha.
Babacığım Halil Pazarlama.
Cafer çağır asansörü.
Baş üstüne.
Hemen çıkalım efendim. Şükrü Bey gitmedi inşallah.
Yok, burada burada bekliyoruz.
Aman efendim kapıyı sıkı sıkı kilitleyin lütfen.
Üf, kilitliyorum efendim. Cafer Bey tutar mısınız şunları?
Maşallah.
Ha. Aman evladım düşmesin, sıkı tut.
Sabri Bey'in idrarı tahlile götürüyoruz.
Hadi hayırlısı.
Düşürür müyüm efendim? Sıkı sıkı maşallah. Anam geldiler.
Aç şu kapıyı be adam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Niye hemen açmıyorsunuz şu kapıyı efendim? Ayakta kalmaması lazım Sabri Bey'in uzun süre.
Kim bilir ne hesabı yapıyorlardı efendim. Sizi mi düşünecekler?
Yok efendim, ne hesabı? Açtık. Buyurun.
Geçmiş olsun. Bir şey çıkmadı inşallah.
Çıkmadı çok şükür de kızım. Tahlillerin neticesini alamıyoruz bir haftadan önce. Onlara da bir bakalım.
Yok canım, onlardan da bir şey çıkmaz inşallah. Hadi içiniz rahat olsun.
İnşallah. Annemi alalım Sabri Bey, merak etmiştir kadıncağız.
Siz çıkın efendim. Biraz da geç kaldık. Asansör çalışıyor mu? Bozulmadı inşallah.
Taş gibi Sabri Bey.
Oh aman neyse, iyi haber.
Vallahi helal olsun. Öyle güzel yapmış ki Davut Usta. Vızır vızır çalışıyor hem de.
Ben çıkıyorum Sabri Bey.
Hadi efendim. İnsanların başını şişirmiş olabilir. Türkan Hanım geldi mi?
Gelir neredeyse.
Hah, gelince haber ver de bir görüşelim. Merak eder.
Olur.
Hı. Ne oldu? Sen de mi merak ettin? Geldik, geldik.
Üşüttü, iyice üşüttü. Evham, iflah olmaz artık.
Ay çok güzel oluyor.
Kendisi güzel efendim. Melek maşallah. Baksanıza melek.
Muhteşemsin Sıtkı. Şu yüzdeki ışığa, ifadeye bakın hanımefendi.
Ay görüyorum. Ne güzel şey böyle sizin gibi sanatçılarla bir arada olmak. Değil mi Sabri Bey?
Tabii efendim, tabii. Şeref duyuyoruz kendileriyle. Resimleriniz size iyi para kazandırıyor olmalı Sıtkı Bey.
Pek iyi sayılmaz Sabri Bey.
İyi, iyi Sabriciğim, iyi. Önemli bir ressam var karşınızda.
Belli efendim, belli. İşine çok hakim maşallah. 1 milyar eder dediniz değil mi?
Bence fazla bile eder canımın içi.
Bitti mi evladım?
Sıkıldın mı teyze?
Sıkıldım.
Eyvah eyvah.
Az kaldı anneciğim.
Bitiyor efendim, bitiyor. Buradan doğru Kanlıca'ya.
İstersen küçük suya anneciğim.
Tabii.
Olur gitmişken mefaret alanlara da uğrayalım evladım.
Tabii efendim, tabii uğrarız oraya kadar gitmişken.
Meferet halalar nerede oturuyor canımın içi?
Ölmüş gitmiş efendim, ne mefareti ne halası. Anzammer malum.
Alzenhammer.
Alzheimer efendim.
Neyse efendim, bizim dilimiz o kadar dönüyor.
Güzel çizeyim evladım.
Kraliçeler gibi çiziyor sizi maşallah efendim. Kraliçeler gibi maşallah.
Cenap abi kapı.
Sen devam et Sıtkıcığım, ben açarım.
Ay siz zahmet etmeseydiniz ben açayım.
Rica ederim.
Ne münasebet efendim. Oturun oturduğunuz yerde.
Ayla kim geldi kızım, baban olmasın?
Oo, siz misiniz?
Merhaba.
Aa!
Nerelerdesiniz ya? Görüşemiyoruz. Buyurun, buyurun.
Aydın Beyler.
İyi, kalkıp boynuna sarılın bari. Tamam, bu resim bitmez.
Annemlere uğradık biz de, yoklardı evde.
Ha, iyi ki yoklarmış. Yoksa görüşemeyecektik.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Misafirleriniz de var.
Yabancı değiller Aydıncığım. Ev sahiplerimiz, tanışıyorsunuz.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin Sıtkı abi.
Aa, Rüknettin sen misin? Hoş geldin.
Aa, otur anneciğim. Ne Rüknettin'i. Aydın Beyler otur.
Alzheimer efendim.
Ha, çalıştı.
Anam yaptı vallahi. Helal olsun Davut Usta'ya.
Yahu bu kadar basitti de niye bizi inletti koca bayram? Eline mi yapışırdı beyefendinin?
Bakamazmış bayramda böyle işlere. Çalışmıyormuş.
Yazık yazık. Kalp hastası olduk sayelerinde.
Sus sen bakayım.
Bugün hastanede şu kontrollerimi yaptırayım geleyim. Lanet olsun. Bırakacağım apartmanı da yöneticiliği de.
Bırak vallahi. Değmez bu pisliklere. Sana can lazım.
Ha, tabii canım. Ölecek miyim? Apartmanı batsın. Ha, bir araba bulalım. Şükrü Bey gitti mi?
Yo, burada.
Alır mı bizi acaba arabasına?
Almaz mı? Asil adam o, asil.
Ha, asil. Boğazlıyor da az kalsın onların yüzünden haydut.
Yapıldı mı asansör?
Yaptılar efendim, yaptılar. Bir şey yokmuş demek. 10 milyon istiyordu bizden sahtekarlar.
Oh, asansörle çıkarırız anneciğim Sevim Hanımlara.
Çıkarırız efendim, çıkarırız. Hemen hazırlanalım da Şükrü Bey henüz çıkmamış.
Buyurun.
Nasıl yaptık ama amcacığım? Tak tak.
Elinize sağlık.
Helal olsun vallahi.
Guten Morgen. Guten Morgen Maşıkçığım. Teyzeciğim gördün mü asansörü?
Aferin.
Teşekkür ederim öpeyim.
Al.
Aa.
Rahat dur.
Evladım konuşuyoruz şurada.
Buna mı 10 milyon istedi o ahlaksızlar gözüm? Hıh, kayışı çıkmış.
Ne bilelim efendim. Siz de zahmet edip bir bakmadınız. Motor yanmış dediler.
Allah kahretsin o sahtekarları inşallah. Hasta ettiler kocamı.
Üzülme teyzeciğim. Biz buradayız, bir telefon.
Al. Biz konuşuyoruz burada Dumkov.
Kesmesene sözlerini tertip. Konuşuyorlar. Aa.
Sus sensin Dumkov, edepsiz. Baba bak ne diyor.
Yalan mı? Hadi yürü. Hadi efendim müsaadenizle.
Ha efendim, borcumuzu ödemedik.
Ne borcu gözüm? Parça takmadık, bir şey yapmadık.
Aman efendim olur mu? Hiç olmazsa bir siftah.
O zaman ver bir 500 çocuğa.
Derhal efendim. Cafer unutturma bana bunu.
Baş üstüne.
Ayla Hanım siz de bir yandan hazırlansanız.
Tamam efendim, duyduk.
Teyzeciğim giyin güzel güzel öyle.
Nereye bakıyorsun evladım, al şu parayı.
Teşekkür etsene Sabri Bey amcana.
Amcacığım teşekkür ederim. Çok makbule geçti bayram ertesi. Yolsuz kalmıştık.
Yürü hadi yürü, işimiz var.
Amcacığım çüz.
Buyurun.
Çüz evladım, çüz. Evladım al orgunu, derslerime gel ara sıra.
Biraz daha para kazanayım geleceğim amcacığım. Orkestradaki arkadaşlarımı öpüyorum.
Önüne bak önüne Dumkov, düşeceksin.
Hop usta, yapıldı mı asansör?
Yaptık gözüm, yaptık.
Ha. Sabri Beyler büyük hanımı bize bırakacaklar çünkü. Merdivenlerden çıkamaz.
Bizden kaçar mı amca?
Baban konuşuyor burada Dumkov. 6 kere 8.
Ama baba geç bunları geç.
Davut! Aa, gidiyor musunuz?
Gidiyoruz anneciğim. Asansörü tamir ettik. Sabri Bey amcam da 500 bin lira verdi.
Bana sordu. Konuşma. Kim Davut? Ne oldu Ulviye?
Aşk olsun. Gidiyorsunuz da bir haber vermek yok. İnsan Allah'a ısmarladık demez mi Davut?
Hadi Allah'a ısmarladık. Kusura bakma kafam karışık.
Anneciğim çüz.
Çiz yavrum.
Küs yok. Küs yok. Allah'a ısmarladık güle güle. O kadar. Burası Türkiye. Yürü.
Hayırlı işler.
Bu adamda bir şey var.
Hangi adamda efendim?
Sabri Bey, Sabri Bey. İkide bir kalbim kalbim. Gidici bu, gidici.
Aman efendim, Allah göstermesin.
Var bir şey var. Bak yine hastaneye kontrole gidiyor. Bizim bir Hayri abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Böyle ayağıyla gitti, hastane kapısında kaldı.
Neler söylüyorsunuz Cemil Bey? Allah düşmanımızın başına vermesin. Sapıttı mı bu?
Bak bana. Hastanede de yattım, alkolü de bıraktım. Kendi irademle. Çelik gibi döndüm. Dönerim. Benim adım Cemil.
2, 3. Kahve mi yaptın ibrikçi?
Hazır Cenap abi.
Koy oraya, geliyorum. Oh! Hamlaşmış mı ibrikçi?
Yürü biraz abi.
Yürüyeceğim. Her yere taksiyle gidiyoruz. Yürüyelim.
Ne iyi olur Cenap abi.
2.
Duydun mu gürültüyü?
Ya neydi o Cenap abi? Bir yerlerde gene cam çerçeve indi.
Kavgasız gün geçmiyor ki bu ülkede. Ya ibrikçi merak ettim, öğren şunu hadi.
Öğrenim Cenap abi, ben de merak ettim.
Aman dikkat et, Celil filan gelmesin.
Karısı onu eve hapsetmiş Cenap abi, gelemez.
Canım sen yine tedbirli ol. Hadi bakayım. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden.
Cafer?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Ne oldu böyle yahu, merak ettik.
Sorma, Yavuz Bey elini kırdı.
Elini mi kırdı?
Ha, öfkeyle bir yumruk, tahta korkusundan dolaba saklanmış.
Oo.
Şerefsiz üçkağıtçı.
Hem ne şerefsiz. Adam çık konuşmaya geldim diyor. Bir şey yapmayacağım diyor. Abicim abicim yalak.
Gözüne mi vurdu?
Gözüne.
Oh, iyi olmuş.
Gözüne ama tutturamadı ki katil. Olduğu gibi dolabın kapağına.
Çok gürültü var bu apartmanda Sabri Bey. Her gün bir olay.
Var efendim var, haklısınız. Çetelerin elinde kaldık maalesef. Ben de bırakıyorum yöneticiliği, kim yaparsa yapsın. Astım oraya da duyuruyu.
Sıtkıcığım. Ne olmuş canımın içi?
Katil elini kırmış Cenap abi.
Elini mi kırmış?
İyi günler.
Maalesef efendim. Şimdi onu söylüyordum ben de Sıtkı Bey'e. Çete bunlar, çete.
Olmaz canım. Güzel güzel konuşup anlaşmak varken tekme yumruk.
Tabanca da var bunlarda efendim. Susturuculu. Böyle böyle her mermisi.
İğrenç. Susurlukta mıyız ibrikçi, bu ne böyle?
Aynen efendim, aynen. Sardılar her tarafı. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Ha Sabriciğim. Ne olacak bu büyük hanımın portresi? Yarım kaldı.
Yapacak bir şey yok efendim. Sıkıldı. Özür dileriz, gelmek istemiyor.
Vah canım vah. Onun kusuruna bakılmaz. Yaşlı yaşlı.
Sana fikrini soran olmadı, konuşma.
Yazık Sabriciğim, siz bilirsiniz ama şu tablo bittiği zaman en az yarım milyar.
Üf, bu ne be?
Ya.
Kes sesini. Yarım milyar mı dediniz efendim?
En az canımın içi. Yazık. Yarım bırakmayın şunu.
Yazık vallahi. Ben şimdi konuşurum.
Konuş Sabriciğim, bekliyorum. Ha bak. 1 milyar da edebilir.
Aman Allah'ım. Hemen efendim, hemen şimdi konuşacağım. Yazık vallahi yazık. Yarım bırakılır mı böyle bir eser?
<laughs> Parayı duyunca nasıl gidiyor bak domuz. <laughs> İyi günler.
İyi günler Cafer'cim, hadi.
Nasıl konuşmam ama ibrikçi?
Köpek gibi oldu adam Cenap abi parayı duyunca.
Para Sıtkı'cığım para. Şu kitabı bir bastırabilsem. Şimdi iki mısra daha buldum. Dinle. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden. Duy beni. Nasıl?
Muhteşemsin Cenap abi. Şu kitabı bir bitir, Nobel senin.
Bitecek canımın içi, bitecek. Nobel Edebiyat Ödülü benim için o kadar önemli değil. Sen şu Sabricimin kayınvalidesinin portresini bitir önce.
Bitireyim de Cenap abi. Kadın yerinde durmuyor ki. Sıkıntılı.
Önemli değil Sıtkıcığım. At iki fırça. Belki biraz para alırız.
Ne iyi olur Cenap abi.
O zaman sık dişini ibrikçi. Bak sana ne diyeceğim. Kolay değil para kazanmak. Ne demiş Orhan Veli? Bedava yaşıyoruz şu dünyada bedava. Hava bedava, su bedava. Bu esmer de Halil Gıda Pazarı'ndan mı alışveriş yapıyor acaba ibrikçi?
Baban öyle kapıcı değil. Kapıcıların kralı, kralı.
Ne oluyor beyefendi?
Ne olacak efendim? İyilik, sağlık.
İndir şu ayağını, terbiyesiz. Aa, atmış bacak bacak üstüne.
Ne yapacaktık? Dinlenmek bizim de hakkımız değil mi?
Konuşma konuşma hadi. As şunu camı kenara.
Asalım.
Sırtın sağlammış ha?
Sağlam çok şükür.
Tabii. Aldın arkana o haydudu, konuşursun böyle şimdi.
Aldık, Allah razı olsun.
Bıktım bıktım apartmanından da yönetiminden de. Şu toplantıyı yapalım, topunun Allah cezasını versin.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Efendim maşallah, ne güzel sizi böyle görmek.
Birlikte işe gidiyoruz.
Oh ne güzel ne güzel, sefa ile efendim.
Yeni bir duyurum var.
Var efendim var. Bırakıyorum ben de bu yıl. Anlatacağım genel kurulda tek tek apartmanda dönen rezaletleri. Uğraşamayacağım daha fazla bu çeteyle, haydutlarla.
Anam katil.
Heh, ne demişler? İtağın çomağı hazırla. Buyurun efendim buyurun.
Gel koçum bir el at şunlara.
Baş üstüne.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk müdürüm. İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi günler.
Kız aman dikkatli taşı o çantaları. Kırılacak şeyler var içinde.
Duydun mu koçum? Vatandaş US dolar, Deutsche Mark döktü onlara.
Telaş yok, telaş yok. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Oo sayın abim hoş bulduk. Çıkmışsın maşallah delikten.
Çıktım. Kırdım attım hepsini. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim, of course.
Ha kızım koş yardım et.
Buyurun, hoş geldiniz.
Yardım et Gül.
Alayım Şengül Hanım'dan.
Hart diye yapışma öyle kız. Şapka var içinde, ezilecek.
Aman dikkat etsene evladım. Efendim vallahi siz olmayınca apartmanın tadı tuzu yok. Frankfurt'a mı gitmiştiniz?
Gitti komşum. Frankfurt, Berlin, Paris vatandaş havasını aldı.
Ah efendim ne güzel ne güzel. Usul çalışmalarımıza ne zaman başlıyoruz hanımefendi?
Aman kız, senin de aklın fikrin derste. Dur bir nefes alalım.
Anlasınlar. Hepsi şahit. Verdim dersini Sevim'in. Kimse dokunamaz benim özgürlüğüme.
Dokundurtmayız sayın abim. Vatandaş penceresinden bakacak. Biraderi gördün mü koçum, evde mi?
Evde galiba Yavuz Bey.
Ne? Bu saatte?
Evde olması lazım efendim. Ben de çıktığını görmedim.
Vatandaşa kelek ha? Yokluğumuzda ense.
Kelek tabii lan. Dedik sana. Çalışır mı o herif?
Ablacığım güzel konuşalım. Hasretmeyelim vatandaşı.
Buyurun.
Hay Allah. Gelir gelmez canınızı sıktık sizin de. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Ayakta kalmayın. Canım kayınvalidem benim. Öpeceğim. Melek o, melek.
Ayla, söyle şu kocana. Hatırını kırarım vallahi. Öpmesin beni öyle canım.
İçinden gelerek öpüyor ama anneciğim, sevgisinden.
İstemez, öpmesin.
Efendim, şu resminiz bitsin, tarihe geçeceksiniz vallahi. Adam öyle büyük ressammış. Kaçırmayalım bu fırsatı.
Ay evet anneciğim, ne olur. 2 dakika poz vereceksiniz vallahi.
Vallahi o kadar. Adam büyük ressam. Sıkılırsanız ben dururum sizin yerinize efendim. Tontoşu da alın kucağınıza isterseniz.
İstersen babamın resmini de alalım anneciğim. Hadi.
Tabii.
İstemez. Gitmem ben bir yere. Çirkin çiziyor benim resmimi o adam.
Ah nasıl olur efendim? İstese de çirkin çizemez böyle dünya güzeli bir kadını.
Ya ya.
Öpeceğim. Vallahi içimden geldi.
Öf, gidin başımdan. Ayla sen de bir şey söyle şu kocana.
Seviyor seni anneciğim, seviyor.
İstemem, sevmesin. Vallahi söylemezsen bak baban gelince.
Eyvah eyvah.
Yarım milyar biter bitmez diyor adam efendim. Giydirin şunu Allah aşkına. Bir daha böyle fırsat elimize geçmez.
Zorla mı giydireceğim efendim? Aa, istemiyor işte kadın.
Ayla Hanım, adamın imzası yarım milyardan başlıyormuş. Belki de 1 milyar. Nereden buluruz bir daha böyle bir ressamı? Ha, gezelim isterseniz biraz efendim. Hadi kalkın giyinin.
Hadi nereye götüreceksin?
Nereye isterseniz efendim. Kanlıca yoğurt yemeye, küçük suda mısır. Hadi giyinin.
Hadi anneciğim yaşa.
Küçük suya gidelim bari.
Melek melek vallahi. Siz de aynı elbiseleri giydirin efendim. Doğru küçük suya.
Hadi.
Babacığım.
Ha.
Benim adım Cemil Cemil.
Ha. Yemiş kafayı iyice o da be. Buyurun, iyi günler.
Buyurun.
Bitmez efendim o resim böyle.
Ne yapayım efendim, sıkılıyor kadıncağız.
Biraz dişinizi sıkıp otursanız siz de ne olur efendim? Bitti mi bitti mi?
Bağırmayın efendim kadına. Ne yapsın?
Ayla nereye gidiyoruz kızım?
Evimize anneciğim, nereye olacak?
Hani Kandilli'ye gidiyorduk fehamet alanlara?
Gideceğiz efendim, gideceğiz. Oradan da küçük suya mısır yemeye.
Aa, ne çekiştiriyorsunuz kadıncağızı öyle torba gibi efendim?
Çekiştiriyorum efendim, evet. Fenalık geldi. Sıkıldım sıkıldım. Biraz dişinizi sıksanız servet sahibi olacağız. Haberiniz var mı? Sen de bizi mi dinliyorsun orada dikilip?
Bana ne efendim, ne dinleyeceğim sizi?
Konuşma fazla. Zaten asabım bozuk. 1 milyarlık tablo yarım kaldı.
Duydunuz mu Cafer Bey, işinize bakın.
Tövbe.
Tövbe babacığım tövbe.